Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an on sekiz Eylül iki bin yirmi iki fakat yarın e, motorine gerçekten ciddi bir e, indirim gelecek. O bekleniyor arkadaşlar. Şu anki güncel fiyatlar Ankara'da yirmi dört lira civarında. E, petrol ofisinde örneğin Ankara'da bu şekilde gösteriyor. E, tabi bu şekilde filtreleyebilirsiniz veya Ankara'nın başka bir ilçesini gösterebilirim. E, örneğin Çankaya ilçesinin petrol ofisinde e, bu şekilde fiyatlar var. İşte benzinde, mazotta gibi. Ardından işte size yine bir Shell'den göstereyim. İşte veya Opet'ten göstereyim. Bunun gibi e, şu an için fiyatlar bu şekilde arkadaşlar istasyonlarda. Genel olarak özetle mazotun fiyatı yirmi dört lira doksan, işte yani yirmi beş liraya yakın durumda. Ama e, yarın için geçerli, daha doğrusu on dokuz Eylül'den itibaren gece saatlerinde bu indirim geçerli olacak. Ankara'da işte güncel benzin fiyatları, mazot fiyatı ve L P G fiyatı bu şekildeyken, e, İstanbul'da, Ankara'da yine değişecek. üç büyük şehirde iki lira yirmi beş kuruş kadar indirim gelecek. Ankara'da da özetle yirmi iki lira yetmiş bir kuruş gibi bir rakam söyleniyor. Umarım kısa süre içerisinde çok daha düşük fiyatlara inerler diye temennide bulunmak istiyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.